Yunus hiçbir zaman ilk on bir oyuncusu olmadı ki Galatasaray'da. Kerem'i yiyordunuz oğlum.
Ben hayatımda yemiyorum.
<laughs> Bak sen değil.
Ya yiyordunuz deme oğlum.
<laughs> Galatasaraylılar abi.
Yiyorlardı de Galatasaraylılar yiyordu de.
Tamam Galatasaraylılar.
Tamam.
Zaha'ya veriyorsun. Bir dakika bak. Zaha'ya veriyorsun altı milyon.
Ama bir dakika. Abi parayı, para,
Ziyech'e veriyorsun. Bir dakika. Paraya ne bakıyorsun diyorsun da. Abi başkan geliyor hocaya diyor ki bunu oynat diyor.
paraya bakıyorsun demiyorum. Abi, hayır.
Beşiktaş'tan bir scout ekibi, sportif direktör, başkan. Immobile'yi son iki senede canlı gözle izleyen yoktu. Mourinho giderse kesinlikle yerli hoca.
Gitti diyelim. Kimi getirirsin?
Zor bir karar. Hani zor bir durum. Çok puan kaybetmeye çok müsait bir maç ya.
Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon Mourinho ile yola devam etmesi doğru mu olur, yanlış mı olur? Sence Galatasaray'ın Berke'yi transfer etmesi doğru mu olur, yanlış mı olur? Immobile'yi yine ilk on birde oynatmamak doğru mu, yanlış mı? Merhaba arkadaşlar, Doğru mu Yanlış mı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen direkt başlıyorum. Fenerbahçe evinde Kayserispor'la üç berabere kaldı. Herkes için bir şok. Kimse beklemiyordu. Rahat alır demiştin. Ama herkes rahat alır diyordu ya, burada hani senlik bir şey yok. Ama sen şey de demiştin, hani Sivas'ta puan kaybeder, Kayseri kazanır. Hani iki maçta dört puan alacağını öngörmüştün. Öyle oldu. Fenerbahçe havlu attı mı?
Kafamda kurduğum Fenerbahçe'yi şey yaparak ben rahat alır dedim ama hani abi evinde oynuyorsun. Kayseri'nin eksiği var, eksikleri var. Ezip geçmen lazım normal şartlarda. O baskıyı kurman lazım. Ama zaten maça da çok iyi başlamadı Fener. Hep aynı şeyleri değerlendiriyoruz, konuşuyoruz da maçı izlerken bir pozisyon oldu dedin hani mesela Kayseri top yapıyordu, pas yapıyordu.
Daha sıfır sıfırdı orada.
Evet, Galatasaray evde Anadolu takımına karşı oynarken o rakipler bunu yapamıyor Galatasaray'a karşı. Ama bu neden? Çünkü Galatasaray sürekli önde baskı kuruyor. Yani bir baskın oyunu var. Fenerbahçe'nin biraz daha bekleme tarzı. Bu da Mourinho'nun genel anlamda Şampiyonlar Ligi'ni alırken de öyle aldı. Başarıların çoğu, yani çoğunun futbol tarzı buydu yani. Ki ben o zaman da demiştim uzun vadede bu bu sezon için sorun olabilir diye. Yani büyük bir sürpriz oldu hepimiz için.
Mourinho o şekilde her, bütün başarılarını elde etti. Chelsea'de de, zamanında Porto'da, işte Inter'de. Bir Real Madrid'de biraz mecburen farklıydı ama şimdi ben şey diyorum. Mourinho'nun tarzı güç dengesinin yakın olduğu maçlarda kabul. Ki hatta belki daha realist bir yaklaşım. Ama bu kadar güç farkı olduğu yerde neyi bekliyorsun? Mesela ben şeye şaşırıyorum. Ya yetmiş ikide Fenerbahçe galiba üç iki yaptı. Kayseri bitti. Ya devam et. Ya aynen.
Ya adamları üstüne çağırdı sanki yani. Evet evet.
Ya devam et. Mesela seksende yesen bile hani risk, birazcık riskli oynadığın için gene atarsın. Ya doksan artı dörtte yedin. Gene atıyordun zaten.
Evet.
Direkten döndü top. Hani bir beş dakika daha olsa.
O zaman ama yine atak yapmaya mecbur kaldı. Hani o zaman bir anda hani herkesin Fenerbahçe'den istediği oyunu bir anda oynayabiliyor diyelim. Nedense hani böyle bir sıfır sıfırda ya da galipken o sürekli o baskıyı kuramıyor ama sen şimdi diyorsun ki hani güçler eşit olduğunda mesela rakip takım büyük takım olunca da Galatasaray'a galibiyetin yok.
Doğru diyorsun.
Samsun'a galibiyetin yok. Hani üst sıralarda oynayan takımlara karşı aldığın puanlar belli. Mourinho seneye kalırsa biraz daha farklı olabilir. Hani o zaman gerçekten şampiyon olabileceğini düşünüyorum da bu sene bu sene zor gibi ya.
Diego Carlos ilk on birde başladı.
Evet. Çok yanlış.
Ee, doğru muydu yanlış mıydı?
Çok yanlış. Şimdi Mourinho'yu Eleştirmek de hani bazen düşünüyorum ki hani Mourinho sonuçta hani her şeyi daha iyi bilebilir. Büyük ihtimal bizden daha iyi biliyor, anladın mı?
Biliyor.
Ama belki hani biz dışarıdan gördüğümüz için bazı şeyleri kendi tarafımızdan yorumlayabiliyoruz. Mesela En-Nesyri inanılmaz form tutmuştu. Abi sanki En-Nesyri'yi küstürdü. Dzeko'yu mecbur oynatmak zorunda kaldı kendince. Ona yer aradı. Sonra ikili de ikisi de iyi bir performans gösterdi. Ben şaşırmıştım. Yani o şeyi beklememiştim. Dzeko En-Nesyri beraber oynar mı diye soru işaretlerim vardı. İyi de oynuyordular. Bir anda onu bozdu. Hani tek forvete geçti ki benim istediğim bir şey, yani görmek istediğim bir şey normalde. Ama Dzeko'yu kesti. Sonra Dzeko'yu oynattı. En-Nesyri'yi kesti. Talisca'ya yer arıyor. Stoper'de bir ara yani iki kişi sayıyordu herkes. Kötü bir Fenerbahçe'de o dönem. Biri Çağlar'dı mesela. Diğeri de Dzeko'ydu. Çağlar'ı kesiyorsun. Yusuf mesela çok iyi oynadı. Yusuf'u kesiyorsun.
Yusuf ortada yok.
Ama hani bunları bak konuştuk işte, hani olmuyor abi. Hani artık şampiyonluk sayılıyor, anladın mı? Şampiyonluk gidiyor yani. Abi sen orada hala oynayacaksan o, yok Osayi'yi orada oynatayım. Ne bileyim Mert'i solda oynatayım içeri. Abi Kostić de iyi oynuyordu.
Galatasaray maçından sonra o da şey oldu.
Evet ama hani bir maç Galatasaray maçı, Galatasaray kupa maçı ya komple dengesini bozdu Fenerbahçe'nin.
Oğuz dağıldı Fener ondan sonra.
Kupada elenmiş olabilirsin. Hala üç puan fark var. Aklım almıyor mesela. Neden bir anda onunla oynuyorsun, bununla oynuyorsun, hani anladın mı? Oğuz Aydın'ı kesiyorsun.
Oğuz niye kesildi mesela?
Ya mesela Oğuz çok iyi oynuyordu. Herkes Oğuz'u övüyordu. Milli takımda çok iyi oynadı. Bir anda kesiyorsun. Abi bu dönemde bunları yaparsan oyuncuları kaybedersin. Yani ben yaşadım. Mourinho bizden de daha iyi bilmesi gerekiyor bunları. Ama sanki bilerek bazı şeyleri yapıyor. Her puan kaybından sonra Mourinho illa maç hariç konuşulacak bir şey atıyor ortaya, anladın mı? Sen hocasın değil mi? O zaman futbolu konuş. Mesela soru soruluyor. Diyor ki ya Kayseri'nin eksiği vardı. Ona rağmen böyle böyle. Ya bana neden böyle bir şey soruyorsun diyor mesela, örnek veriyorum, anladın mı? Abi hani bunu sormayacak da ne soracak sana? Hani sen futbolu konuş. Neyi doğru yaptın, neyi yanlış yaptın, bunları konuş.
Porto ayrıldıktan sonra kariyerinde görev aldığı her kulüpte en az iki yıl kalmış Mourinho. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon Mourinho ile yola devam etmesi doğru mu olur, yanlış mı olur?
Zor bir karar. Hani zor bir durum. Ki ben yine devam ederdim.
Ben de ederdim. Ben
Hani ne kadar bana göre çok yanlış olsa da hani dışarıya doğru sürekli demeçleri, sürekli sağ dışına çekmesi vesaire vesaire. Ama yine de devam ederdim.
yeni bir hoca getirip onu hazırlamak, onun işte ligi tanıması vesaire derken takımı tanıması, ya yabancı bir hoca gelirse hani Mourinho'nun kalmasının getirdiği eksiklerden daha fazla eksiği varsa bile
Takımı. Daha Mourinho giderse kesinlikle yerli hoca.
kesin olması lazım yani.
Hani yabancıya hiç şey yok.
Mesela gitti diyelim, kimi getirirsin o zaman?
Volkan abiyi getirin. Volkan Hoca'yı getiririm ben.
Ben de mesela camiayı bilen taraftar şey yapacak. Ya mesela ha Volkan Volkan abi mesela şu Kayseri maçına böyle çıkmaz mesela, anlatabildim mi?
Duruşu olan. Hı, evet. Ya ben hani Volkan abiyi tanıdığım için inanılmaz iyi bir insan, çok düzgün ama Fenerbahçe'yi biliyor, ligi biliyor.
Hani
Yani düşün, o mesela full ofansif çıkardı, maçı dört beş sıfırda alırdı.
Bak o kadar eminim.
Ya bir de şu var mesela taktik anlamda tabii ki Mourinho Volkan abiden, Volkan abi daha kariyerinin başında tecrübeli, daha bilgili falan ama o Kayseri maçının şeyini de Volkan abi tecrübesi Volkan abi daha iyi biliyor mesela.
Tecrübeli. Evet. Tecrübesi <laughs> evet evet. Evet. Evet evet yo doğru.
Anlatabildim mi?
Evet.
Hani ya orada çıkacaksın abi, bu kadar eksiği var. Oğuz'u da koy, Maxim'i de koy. Hani zaten kazanırsın topları, ikinci topları. Fenerbahçe'nin içeride Kayseri oynarken son beş altı hafta kala abi ya boğması lazım.
Evet.
Yani kesinlikle boğması lazım.
Taraftara şeyi güvenini de vermiyor mesela. Merak etmeyin biz şampiyonluk için her şeyimizi vereceğiz, anladın mı? Biz sonuna kadar. Hani o heyecanı vermiyor. Kadıköy'de onu kendi taraftarına vermen lazım. Kayseri'den evde üç gol yedin. Mourinho'nun bunları konuşması lazım, anladın mı? Hani yok ben dengeliyim, o dengesiz, siz dengesizsiniz, bunlar değil. Bunu yapıyorsa bile bunu doğru bir şekilde biraz daha. Hani şimdi çünkü Fenerbahçe çok dağılmaya başladı ki ilk kez as başkanı benim gözümde bu sezon ilk kez doğru bir konuşma yaptı. Taraftarımızdan özür dileriz. Gerisini çok hatırlamıyorum.
İşte her şey sahada belli oluyor dedi.
Ha, öyle yani o tarz.
Hani biz elimizden geleni yaptık, gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze kattık ama doğru doğru.
Evet. Do o da doğrudur. Hani ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Yönetim de olsun, başkan olsun, as baş, as başkan olsun hepsi ne gerekiyorsa yaptı. Kaliteli bir takım kurdular. Kaliteli bir hoca geldi. Olmadı, anladın mı? Açıklamalar bu tarz olursa bence Fenerbahçe şampiyonluğa daha çok yaklaşabilir. yüzde yüz bitmiş gibi bir şey denmez.
Yo, bir puan kaybında Galatasaray'ın işler değişir.
Ama sorun tek şu, ya tek sorun ne biliyor musun? Şimdi moral inanılmaz düştü Fenerbahçe.
Hı hı. Ona geleceğim.
Çok ya çok puan kaybetmeye çok müsait bir maç ya.
Antep maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Hem Fenerbahçe kendi puan kaybetti. Bir de Antep'e gidiyor. Puan kaybetme ihtimali büyük ya.
Orada bir futbolcunun psikolojisi nasıl olur? Mesela şu anda Fenerbahçeli futbolcusun.
Onu kaybedersem ligi veririm diye düşünebilir futbolcu.
Motivasyonu ya kendini hazırlaması nasıl olur? Hani hazırlanabilir mi mental olarak?
Abi şu an ortam da ortam da gergindir. Üzgündür oyuncular. Hani keyifsiz gider idmana.
Hı hı.
Çünkü hani önemli bir maç kaybettin. Evde kaybettin. O motivasyon da biraz zordur.
Onu diyorum. Nasıl bir maç bekliyorsun peki e, haftaya? Yani Antep Fenerbahçe maçında hani biraz o maçı konuşalım.
Fenerbahçe'nin o puan kaybetme korkusuyla bunun oyuna yansıyacağını düşünüyorum biraz. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Fenerbahçe'nin öyle baskılı oynayayım, hükmedeyim gibi bir şeyi yok. Galatasaray olsa biraz daha farklı konuşurdum belki. Selçuk Hoca yok galiba.
Yani kulübede yok, kırmızı kart gördü.
Bu bence bir avantaj Fenerbahçe için öyle.
Öyle mi? Çok fark ediyor mu o ya?
E, ya eder biraz ya. Fenerbahçe için de Antep takımı için.
Yo yo onu diyorum. Mesela sizin zamanınızda işte o iyi zamanınızda Şenol Hoca'nın da olmadığı zamanlar oldu.
Edebilir, o edebilir ya. Evet.
Hani
O eder biraz ya. Çok az olsa da eder.
şeyde bir parantez açalım Gökhan'a. Gökhan Sazdağ sağ bek Kayseri'de ya inanılmaz bir maç oynadı.
Evet. Evet.
Dani Alves'miş. Hani bizim haberimiz yokmuş.
Evet, evet. Ya ama hani biz biz hani bunları Anadolu'da oynayan oyuncularla ilgili çok biz konuşuyoruz hani biz onları böyle her hafta izleyemediğimiz için hani böyle bir maçta izlediğimiz sonra bir anda çok iyi maç çıkarınca diyoruz mesela öyle o kadar transfer oldu Anadolu'dan büyük takıma giden ama büyük takımda oynayamayan.
Enteresan bir top oynadı yani. Hı hı. Tabii.
Çünkü Büyük takımında oynaman için o performansı sekiz hafta, anladın mı?
yüzde seksen. Aynen.
sekiz hafta üst üste oynaman lazım.
Süper Lig tarihinin en özel performanslarından birini sergiledi. Hani ona da bir değinelim.
Hı.
Onların yani Kayseri'nin de hakkını verelim.
Tabii tabii.
Onlar yani evet Talha da attı.
Genç çocuğun gol atması da güzel.
Süper Lig kariyerindeki ikinci golü galiba onun da.
Evet.
Yani hani Kayseri'nin de hakkını verelim. Hani tabii Fenerbahçe'yi burada eleştiriyoruz, doğru. Ama Kayseri'de müthiş, müthiş bir oyun oynadı yani.
Çok doğru oyun oynadılar.
Yani kimsenin beklemediği.
Çok iyi kontralara çıktılar. Hani büyük takıma karşı oynayabileceğin bir oyun tarzı.
Hızlı çıktılar.
Yani çok etkili oldu.
Çok etkili oldu. Galatasaray'a geçiyorum Fenerbahçe'den sonra. Galatasaray'da sahasında Bodrum'u mağlup etti iki sıfır. Fenerbahçe'de olmayan dediğim şey Galatasaray'da var.
Evet.
Peki Galatasaray'ın bu iyi oyunun sebeplerini konuşalım seninle.
Çok fazla değişmeyen kadro. iki üç senedir sabit olan oyuncular. iki senedir sabit olan mesela Eren'in Türk Ligi'ni bilip hani Galatasaray'a transfer olması.
Sanki yıllardır oynuyor gibi orada.
Çünkü Türk Ligi biliyor. Galatasaray'ı biliyor. Hani Galatasaray'ın içini çok iyi bilmese bile Galatasaray'ı biliyor, anladın mı? Lemina Galatasaray'ı tanıyor. Torreira iki senedir orada. Barış, Yunus öyle. Osimhen de Galatasaray'ı biliyormuş gibi geldi.
<laughs> Osimhen de bilmiyordu ama sanki biliyor gibi yani.
<laughs> Ya anladın mı ama yeni olan iki tane var belki.
İlk on birlere baktığın zaman onun da etkisi var mı? Şimdi Galatasaray'da çok fazla Türk oyuncu oynuyor. Abdülkerim, Barış, Yunus, Eren, Kaan işte beş, Yunus saydım.
Yunus saydı mı?
Ondan sonra dört beş tane oyuncu oynuyor.
E, oynuyor.
Fenerbahçe'nin ilk on birinde Kayseri maçında tek Türk Mert vardı galiba yanılmıyorsam. Bu da o kulüp kültürünü sence olumlu olumsuz etkiler mi?
Galatasaray'ın da on bir tane yabancıyla çıktığı oldu. Futbolcuyken de bunu dediğimde tepki çektiğim için biraz dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Onun için biraz düşünüyordum. Abi benim gözümde yerli her zaman önemli. En kötü diyorum bak, en kötü üç tane yerlinin olması lazım ilk on birde. O da en az. Hani dört beş olabiliyorsa süper. Onun yanına en doğru kaliteli ama takıma uyacak yabancıları da monte etti mi zaten başarı çok çabuk gelebiliyor, anladın mı? Diyelim üç Türk mecbur oynaması gerekiyor değil mi?
Hı.
Bir Türk futbolcunun bir tane Türk zaten oynayacak, ben oynarım diye bir düşüncesi olamaz yani, anladın mı? Benim dönemimde de oldu yabancı kuralı.
Yabancı sınırı vardı, evet.
Bir kez bile demedim ha mecbur birini oynatacak ya da mecbur iki tane oynatacak, rahatız. Abi öyle bir şey yok. Zaten o zaman elinde daha çok Türk futbolcusu var. Ya da senin yerine yabancı oynar, başka bir pozisyonda yerli oynar. Anladın mı? Hani futbolcuların böyle düşüneceğini hiç sanmıyorum. Ama Türk'ün yerlerin güçlü olması lazım. Yerlerin takımda önemli olması lazım başarı için.
Her takımda, dünyanın her takımında zaten kulübü tanıyan oyuncuları var yani hani oradan yetişmiş işte Manchester United'ı, Barcelona'sı, ne bileyim Juventus'u, Real Madrid'i hepsinin kendi çocuğu dediği veya işte ülkenin kendi ülkesinde büyüyen, doğan, vatandaşı olan bir kulübü tanıyan oyuncuları var.
Evet. Evet. Var. Evet. Var.
E, Galatasaray dönemi şimdi Ozen'in hakkını vermem lazım. E, Beşiktaş derbisinden sonra hatta ilk geldiğinde Lemina, sen dedin ki ben Lemina, Torreira, Sara oynarım. Senin hakkını burada teslim etmem lazım.
Evet.
Galatasaray belki sezon başındakinden de iyi futbol oynamaya başladı şu anda.
Evet.
Orada mesela Torreira da bence çok önemli. Hani bu baskıdan bahsediyoruz ya Galatasaray'ın Bodrum.
Evet.
Bütün ikinci topları topluyor. Hani Lem-
To- Ama Torreira ofansifte bir tık daha Ba- evet.
Şey yapmaya, rahatlamaya başladı. Çünkü ya bir de şey var. Şimdi Torreira bir altmış altı. Orada Sara'yla oynayınca Sara da tabii biraz daha öne doğru e, gittiği için Torreira'nın büyük alanda kalıyordu.
Evet. Kalıyor.
E bir altmış altı boyunda her yere yetişemiyor.
Evet.
Yani bu fizyolojik olarak imkansız <laughs> yani.
Evet, evet, evet. Evet.
Hani.
Evet.
E çocuk şimdi Lemina da gelince oraya sorumlu olduğu alan biraz azaldı. Çok daha rahat yetişiyor toplar. Yani kısa çünkü çabuk.
Evet.
Yani kısa mesafede çabuk. O düşen topları topluyor. Bir de korkusuz da bir oyuncu. Yani kafasını sokuyor, ayağını sokuyor.
Evet.
Bir de topu çok olumlu kullanıyor. Gelen ikinci topları aldığında.
Evet.
Hani ben Torreira'nın da Galatasaray'ın bu oyunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Evet, yok, kesin kesin öyle. Ya Torreira biraz rahatlamış. Ben Torreira'yı tabii ki beğeniyorum ama hani vazgeçilmez bir oyuncu değildi diyordum. Biz konuşuyorduk aramızda zaten.
Ben de öyle düşünüyordum.
Evet. Ama inanılmaz olumlu oynamaya başladı. Hani gerçekten çok doğru, hani iyi oynamaya başladı. Lemina abi, Lemina böyle biraz özgüven veriyor. Fiziği iyi, ayağı iyi. Sara tabii ki öne geçti ama hepsi biraz daha rahat oynuyor. Bak mesela Torreira bile rakip takımın ceza sahasında mesela pas veriyor, ne bileyim topuk atıyor. Anladın mı? Hani herkesin o şeyi geldi. Çünkü şimdi Torreira demiyor ki ben sabit burada kalmam lazım geride. Veya e, Lemina demiyor ki ben defansın önünde kalmam lazım. İkisi gittiğinde Sara mesela kalabiliyor, anladın mı? Bunlar önemli şeyler.
Galatasaray'ın Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'le yeni sözleşme imzalamak için anlaştığı konuşuluyor.
Evet.
Sence Galatasaray'ın Barış ve Yunus'la yeni sözleşme imzalaması doğru mu yanlış mı?
Doğru. Çok doğru. Hem onlara moral vermek için hem sevildiklerini, değerli hissettirmek için bunlar önemli şeyler.
Bir de hak ediyorlar yani.
Evet, bir de Galatasaray takımına bakınca Galatasaray kimden para kazanabilir? Çünkü bunlar da önemli. Hani sürekli şampiyonluk önemli de bence o şampiyonluğu oyuncu satmakla kombi, hani biraz daha çok güzel olur, anladın mı?
Taçlandırmak.
Türk futbolu için çok önemli. Çok güzel olabilir. Hem Yunus hem Barış, ben listenin bir iki işte Galatasaray'ın para kazanabileceği oyuncular.
Şimdi orada şunu soracağım ama ben. Şimdi Barış'la Yunus çok iyi paralar hak ediyorlar. Ya, ki, kimse yanlış anlamasın. Burada sadece başka bir soru soracağım sana. Ya Metecan diyelim.
Evet.
Metecan üç milyon euro kazanıyor Türkiye'de. Geliyor mesela Brighton iki veriyor. Gider mi oyuncu?
Hedefleri varsa futbolda gider.
Ama zor. Yani bir milyon euro desen aradaki fark üç, üç yıllık üç milyon euro fark.
Tamam, o zaman sana bir şey diyeceğim. Kaç lira vereceksin o zaman? Lemina alıyor iki buçuk, Torreira alıyor üç buçuk.
Hayır bak onu demiyorum. O, o ayrı bir konu.
Tam ne yapman gerekiyor o zaman?
Hayır versinler zaten. Hak ediyorlardı.
Tamam.
Yani şimdi isim vermek istemiyorum çünkü herkes Allah daha çok versin.
Evet.
Ben her zaman daha çok kazanmalarından yanayım.
Aha.
Ben sadece o zaman satış mümkün mü ya da oyuncu gitmek ister mi diye soruyorum.
Anladım. İster mi? Ya motivasyon düşer mi?
O yüzden Metecan diyorum. Yani Metecan üç alıyor.
Evet. Evet.
Ya sen mesela işte senden örnek verelim. Sen iyi paraya anlaştın. Hani teklif geldi mi bilmiyorum ama gelse gider miydin mesela? Çünkü atıyorum senin gidiyor mu?
Ben daha azına gidiyordum.
Sen gidiyordun.
Aa yok ben ama bak kişiden kişiye değişir bu. Hani ben yarısına gidiyordum.
İşte merak ediyorum ben. Ben mesela gitmem.
Aldığım paranın yarısına ben gidiyordum yurt dışına.
Hı hı.
Hani hedeflerim olduğu için hani Avrupa futbolunda hani şey olması için kişiden kişiye değişir. Hani belki bir futbolcu der ki ben rahatım. Türkiye'de ailem burada. Yurt dışına çıkmak istemiyorum. Aldığım maaştan mutluyum. Daha azını kazanmak istemiyorum veya aynısını yurt dışında kazanırsam bana bir faydası yok. Hani çok şey diyebilir.
Hani bu kişiden kişiye değişir.
Çok merak ediyorum onu. Çünkü ben mesela yirmi beş yaşında olsam, üç yıllık sözleşme imzalasam Galatasaray, Fener, Beşiktaş'la neyse.
Ha. Evet. Evet.
Yılda üç milyon euro, üç yıllık sözleşme dokuz milyon euro.
Evet.
Bana teklif gelse Premier Lig'den bir buçuk milyon euro net, üç yıllık. Ne yapıyor? bir buçuk çarpı üç, dört, dört buçuk milyon euro fark yapıyor.
Dört buçuk. Tamam.
dört buçuk milyon euro fark ben kabul etmezdim.
Tamam. Hedefin o zaman futbolda hedefin yüksek oynamak değilse o öyle mutlu olabiliyorsan o doğru.
dört buçuk milyon euro. Yo, ben merak ediyorum işte yani sen okey.
Doğru karar odur o zaman. Hani şey değil yani.
Yo ben doğru yanlış da değil de işte senin dediğin kişiden kişiye değişir diyorsun yani giden de olur.
Tamam. Ya sana göre doğru oluyor ya. E öyle. Bak ben giderim diyorum, sen gitmem diyorsun.
Aha, ben gitmezdim. Yani dört buçuk milyon euroyu çöpe atmazdım yani.
Evet. Sen evet. Ben ben de şöyle düşünüyordum. Ben Premier Lig'e giderim. Oynarım. Elimden ne geliyorsa yaparım. Oradan belki daha büyük kulübe gidebilirim.
Hı hı.
Olmadı. Elimden geleni yapmış olurum. Hani içimde kalmaz.
Hı hı.
E geri gelirim o kadar yani. Bizim milletimiz yabancıya versin, Türkiye vermesin olayı çok var biliyorsun.
Saçmalık.
Ha diyor ki mesela örnek veriyorum şimdi Barış'la ilgili konuştuğumuz için. Barış mesela üç milyon alacak ya da iki buçuk alacak neyse ne. Barış'a nasıl iki buçuk verirsiniz? iki buçuk milyon euro. Oo çarpıyor kırk. Anladın mı böyle?
Orada hiç oynamayan iki buçuk alıyor zaten mesela.
Ya yedek kulübesinde var iki buçuk alan yabancı. Frankowski örnek veriyorum. Bilmiyorum kaç aldığını ama hani rakamlara, isimlere şu an takılmayın, ben örnek veriyorum, anladın mı? Sakın yanlış anlamasın kimse.
Hani o çok önemli. Lütfen bu konuda yanlış anlamayın.
Evet, evet, evet. Tabii.
Hani biz sadece şu an senaryoları tartışıyoruz yani.
Evet. Örnek veriyorum. Barış en önemli oyunculardan biri. üç oyuncu sahip Barış.
Yüzde yüz canım.
Anladın mı? Bu konular benim için çok hassas olduğu için.
Senin için çok duygusalsın bu konularda.
Çünkü üzülüyorum.
Yo, bunları konuşmak güzel ya.
Ya üzülüyorum çünkü hani aynı emeği veriyor orada, anladın mı?
Evet. Barış'ı diyordum, sarı kart cezası. Haftaya Galatasaray Eyüp'le oynuyor. Sen Galatasaray kazanır demiştin bu maça. Hala aynı fikirde misin? Barış'ın cezalı olması fark ettirir mi? Öyle söyleyeyim daha doğrusu.
Bence ettirir biraz.
Ettirir. Nasıl bir maç bekliyorsun peki?
Benim içimde şu an mesela Galatasaray hiç puan kaybedecek gibi bir şey vermiyor bana.
O baskılı oyunu oynayabilir mi gene?
E, oyunu oynar yine. Tek şey Eyüp, o da Arda abinin, Arda Hoca'nın şeyi. Geriden oyun kurma, opsiyonlar, adam eksiltme. Bak Galatasaray çünkü bazen çok hırslı, çok yanlış baskılar da yapabiliyor. Bunu o dönem ona Avrupa maçlarında falan görmüştük. Bir adam geç kalıyor sonra bütün takım.
Burada çift forvetin etkisi vardı bence ama.
Yo ama hani teklide de çünkü çift forvet olarak yine basıyor biraz. Sara bir taraftan basıyor, Osimhen bir taraftan basıyor. Arda Hoca'nın o şeyleri çok. Ben de bildiğim için hani ona çok inanılmaz önem veriyor.
Hı hı.
Evet, evet.
Opsiyonları biliyor yani.
Barış'ın da olmaması bir tık, evet, bir tık etkiler ama çok etkilemez bence ya.
Salah'ı oynar muhtemelen orada diye düşünüyorum. Çok etkilemez. İlk maçı hatırlıyorum. Orada bir Berke Özer faktörü vardı Eyüp'te. Berke bu sene muhteşem oynuyor. Yani inanılmaz kurtarışlar yapmıştı.
Evet, çok iyi oynuyor. Evet.
Hatta işte istatistikler var. E, O maçta kalesini gole kapatmış. Bu, bu her hafta zaten inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Hı hı.
Rize maçında da gene inanılmaz bir top kurtarmış.
Evet, evet.
Kurtarış yüzdesi en yüksek kaleciler arasında dünyada. Muslera sonrası Galatasaray kalesine de aday gösteriliyor. Hani adaylardan biri. Sence Galatasaray'ın Muslera ayrılırsa Berke'yi transfer etmesi doğru mu olur, yanlış mı olur?
Günay var zaten. Günay'ın oynaması gerekliliğini konuşuyorduk bir ara. Tartışması oluyordu. Çünkü Günay çok iyi oynadı. Galatasaray için böyle bir şeyin yani gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum yani. Ben yanlış olur.
Doğru mu yanlış mı?
Çünkü Berke bir takıma giderse büyük takıma oynaması lazım.
Oynaması lazım. Ha,
Hani onun için oynaması lazım. Hani Berke artık birinci kalecisi olması lazım büyük takımın, anladın mı?
Ama Galatasaray'a giderse birinci kaleci olabilir mi? Emin değilim çünkü Günay çok iyi kaleci.
Haziran'da otuz dört olacak Ozi Günay.
Kaç?
otuz dört olacak Haziran'da.
Günay da yaşlanmış ya.
Ya aynen. Hani şimdi onu düşününce
Ha o zaman olabilir evet. Ama otuz dört olacak Günay.
otuz dört o doksan birliymiş. Ben de daha genç sanıyordum. Sizde, sizde de çok iyi başlamıştı ya.
Hiç tahmin etmedim. Evet evet. O zaman düşünülebilir.
Düşününce bir anda değişti işler.
Evet.
Ya mesela Günay yirmi sekiz yirmi dokuz olsaydı ben a-, aynı fikirdeyim.
Ya da ya da Günay, bak Günay'a mesela o rolünü kabul ettirebilirsen, ki kabul eder mi bilmiyorum. Öyle Berke'yi alıp hani uzun yıllar kalemizi koruyacak vesaire hani.
Ee, Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Göztepe deplasmanından bir bir beraberlikle döndü. Solskjaer sanki seni duymuş gibi artık Mustafa'yı oynatıyor. Şimdi bu hafta Hatayspor'la oynayacak Beşiktaş. Sence Immobile'yi yine ilk on birde oynatmamak doğru mu yanlış mı?
Doğru. Doğru abi. Mustafa'yı bence çok önceden oynatması gerekiyordu. Sadece Solskjaer'in değil. Bundan önceki hocalar da Mustafa'yı oynatması gerekiyordu. Sırf şeyden yani hani genç oyuncu sezondan bir beklentin kalmadı çok. Abi direkt oynatacaksın. Her maç oynatacaksın düşünmeden. Sezon sonu bakarsın yine hani analiz yaparsın, hani bakalım bütün sezonu kaldırabiliyor mu? Bunlar önemli şeyler. Hani Mustafa seneye de belki her maç oynamaz. Hangi maçlarda kullanabiliriz? Ya da oynayabilir mi? Hani bunları analiz edip öyle yapman lazım. Immobile'yi şu an oynatsan ne olur? Sen oynatır mısın Immobile'yi?
Hayır. Ben Immobile'yi transfer etmezdim. Ben hani şey onları çok konuştuk da <laughs> Etigül'e de yani hani isme biz isme çok şey oluyoruz ya.
Ya onu geçti. Transfer ettik bile. Transfer ettik bile. Abi ne kadar yanlış. Ne kadar yanlış.
Hani isme çok çünkü
Ama Beşiktaş taraftarının da bak şimdi demesin.
e, gel, tabii canım geldiğinde o Immobile şöyle Immobile böyle hani biz ama o zaman da diyorduk ya Immobile Immobile'nin kariyerine futbolcuna bir şey demiyoruz.
Ha anladın mı? Hani o gazla bir şey demedim. Bana bir de hatta te- bana tepki vardı ben öyle deyince.
Sadece otuz beş yaşında artık hani.
Ama bak kim izliyor bu oyuncuları mesela? Hani ben bana mesela desinler kim analiz yaptı?
Ya,
Kaç maçını izledin son senede, son iki senede?
heh, onu diyeceğim. Immobile izlemeye gerek yok da fizik durumu.
Hayır canlı canlı göz. Hani mesela ben inanmıyorum Beşiktaş'tan bir scout ekibi, sportif direktör, başkan ne de kim varsa, kim sorumluysa, sorumlu olmayan biri bile olsa olduğunu düşünmüyorum. Immobile'yi son iki senede canlı gözle izleyen yoktur.
Türkiye Futbol Federasyonu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda kulüplerin kadrolarında en fazla on dört yabancı oyuncu bulundurabileceğini açıkladı. Yeni kural sence doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Ne istiyordun sen? beş mi olsun?
Hayır, kadronda serbest bırak. İlk on birde mesela mecburiyet yap bir yerli oyuncuya. Konuşuyoruz çünkü. Sen bana soruyorsun, ben sadece cevap veriyorum.
Yok tamam ben bir şey demiyorum, dinliyorum seni.
Yani şimdi bana kızacaksın yine ama.
Yok kızmıyorum canım. Hayır, ben farklı düşünüyorum hala.
Evet. Ya yok ben hala farklı düşünüyorsun.
Çünkü
Hani önünde hep örnekler oluyor.
ama mesela şimdi Galatasaray örneğinde de Galatasaray'daki iyi o- Türklerde oynuyor abi. Mesela Galatasaray işte Salah'ı getirdi.
Abi Allah'tan kork. Barış'a sallıyordunuz ya.
Ben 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 hayatı bak şimdi bak yanlış bak Barış yanlış anlayacak.
Barış'ın yerinde sen değil. Bak sallıyorsun ya.
Hani <laughs> hani ben harbiden ilk günden beri Barış'ın ne kadar iyi oyuncu.
<laughs> Sen değil. Bak tamam. Galatasaraylıları demek istedim, anladın mı?
Tamam Galatasaray.
Hani evet.
Hani Barış'ın ne kadar iyi futbolcu olduğunu, Yunus'un ne kadar iyi değer verildiğini.
Barış'ın yerine
Hatta bak Yunus'ta şöyle bir şey söyleyeceğim.
Kerem'i yiyordunuz oğlum.
Ben ben hayatımda yeme ya yiyordunuz deme oğlum, yiyorlardı de Galatasaraylılar yiyordu.
<laughs> Bak sen değil. <laughs> Galatasaray tarafı. Tamam Galatasaraylılar.
Tamam. Hayır ben şeyden bahsediyorum. Yunus mesela en büyük örnektir. Yunus'un önünde Ziyech, Zaha, işte geçen sene ondan sonra o zaman tabii Kerem de vardı, Barış da vardı. Önde dört beş tane oyuncu varken son on beş dakika oyuna giriyordu.
Tamam.
Çocuk diyordu ki ulan ben hat-trick de yapsam haftaya gene yedeğim mantığıyla oynuyordu. Yunus bunu hiç konuşmadı. Yanlış anlamasın kimse.
Evet.
Ben kendim düşünüyorum.
Tamam.
Diyorlardı ki Yunus işte ruhsuz, işte oynamıyor falan. Ne zaman ki Yunus, bak Yunus Galatasaray kariyerinde belki de ilk defa bu sezon Zaha, Kerem gittikten sonra ilk on bir oynayabileceğini hissetti. Aldı formayı, yürüdü.
İlk on bir oynayabileceğini hissetti değil.
Şimdi
İlk on bir oynattılar.
oynadı ve hissetti de yani. Hissettiden kastım hayır his, hisset doğru ama hissettiden kastım şu.
Ya deme Meto, mecbur oynadı.
Hani dedi ki ben şu formayı aldım.
Sen ne zaman o dönem Yunus'u ilk on bir görmedin ki ya.
Abi iki bin yirmi, ay bir dakika şu da var. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonda da Okan Hoca sezona Yunus'la başladı bu arada. İlk şampiyon olduğu sezon.
Tamam.
Ama orada Yunus gene şeydi çünkü orada Adana Demir'den, Adana Demir'den yeni gelmişti.
Devre arasında o geliyor. Devre arasında o geliyor.
Tabii işte ama mesela şimdi Yunus'a o güven verildi.
beş milyon ona.
Yunus da bunu aldı ve yürüdü gitti.
Tamam.
Şimdi ben
Yunus hiçbir zaman ilk on bir oyuncusu olmadı ki Galatasaray'da. Bu şeye, bu seneye kadar.
bu sene tamam olmadı işte, sebeplerini anlatıyorum ben de.
Tamam.
Yani sen de aslında orada aynı fikirdeyim.
Ben katıl ben, ama ben katıl.
Hayır, aynı, seninle aynı fikirdeyim.
Hayır ben katıl.
Çünkü önünde Zaha var.
Sen diyorsun ki e, Yunus
Te- Ziyech var, Tete var. Şimdi üç tane yabancı var. Orada
ben zaten oynamayacağım düşüncesi olduğunu düşünüyorsun sen e, futbolcuda.
oldu o zaman. Aynen. Ama bu sene
Ben ona katılmıyorum mesela öyle bir düşüncesinin olduğunu. Ben öyle bir düşünce tamam.
öyleydi ama işte yabancı sınırından dolayı olmadığı için.
Tamam tamam ben on tamam bak o hiçbir zaman oynamadı ilk on bir.
Ya seninle aynı fikirde olduğumu söylüyorum yani.
Şimdi oynadı da herkes diyor Yunus.
Tamam onu diyorum zaten ben de.
Ama o zaman ama o zaman kimse Yunus'u görmek de istemiyordu ki.
İşte tamam onu diyorum zaten. Aynı şeyi söylüyoruz.
Tamam.
Hani ama gene
Sen yok sen şunu şuna geliyorsun biraz senin demek istediğin. Yunus'u ilk on bir oynattıklarında o performansı niye veremedi? Çünkü zaten ben iyi oynasam bile bir dahaki maç oynamayacağım.
oynamayacağım vardı. Çünkü önünde Ziyech, Tete ama bence öyleydi.
Ben ona katılmıyorum o düş- onun düşündüğüne.
Katılmayabilirsin.
Ha.
Ben şeyim, sen muhtemelen benden de iyi biliyorsun.
Ben onu demek istiyorum, ona katılıyorum. Ha.
Ben ama dışarıdan bir gözle Ziyech, Tete, Zaha gibi oyuncular var önünde. Hani diyor ki çocuk on beş dakika giriyorum zaten. Hani no, haftaya gene Ziyech oynayacak veya Zaha veya Tete neyse.
Yok. Evet.
Ama bu sene formayı alabileceğini hissedince çocuk yürüdü gitti. O güveni de aldı. Hani çok da çalışıyor kendisi de belli.
Zaha'ya veriyorsun. Bir dakika bak. Zaha'ya veriyorsun altı milyon.
Ama bir dakika. Abi parayı parayı tamam.
Ziyech'e veriyorsun. Bir dakika. Paraya ne bakıyorsun diyorsun da abi başkan geliyor hocaya diyor ki bunu oynat diyor.
Paraya bakıyorsun demiyorum. Abi, hayır. Bak terledim. <laughs> Para, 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 <laughs> paraya ne bakıyorsun değil de dur bir terledim.
Tamam.
Paraya ne bakıyorsun değil de. Para tabii ki daha fazla da saçma. Ben bir şey demiyorum. Şu an biz abi şeyi konuşuyoruz ya. Yabancı. <laughs> Parayı bırak şimdi.
Tamam işte ben bunu ben bunu demek istiyorum.
E Galatasaray'da oynuyor işte. Ben de onu diyorum. Türkler oynuyor.
Abi bir <laughs> yabancı Zaha gitmese, Ziyech gitmese sana yemin etmek istemiyorum çünkü olmaz ama Yunus oynamazdı abi.
Bu sene. Evet.
Ha.
Ama gittiler.
Tamam. Çatır çutur oynuyor.
Galatasaray geçen sene yaptığı transferdeki hatayı anladı bence.
Evet, evet.
Yani onu diyorum. Hani her zaman isim değil olay.
Ha Yunus da aldı git götürdü ama şöyle bir şey diyeyim. Yunus yine bu Yunus olmazdı oyuncular olsaydı.
Evet.
Evet.
Ben de onu diyorum zaten. Yabancıya dönelim gene.
Hı.
Yabancıda ilk on birde bir mecburiyet olmalı diyorsun.
Yani bir şeyler değiştirmek istiyorsan o olması lazım. Yoksa fark etmiyor. Bırak serbest olsun o zaman.
Ama geçen seneye kadar zaten o da vardı.
Hı.
sekiz artı üçtü. Ondan sonra hani gerçi Barış falan hani ondan da faydalandı biraz açıkçası.
Tamam. Abi öyle üreteceksin. Tamamen serbest olması lazım.
İdeal bir dünyada. Ama Türkiye ideal dünya değil diyorsun.
Ha, ben anladım mı? Onu demek istiyorum.
Anladım.
Hani yoksa her yerde en iyi oyuncu oynar benim gözümde. İyi sen oynarsın. Ama Türkiye'de değil.
Ya işte iki tane örnek var şu anda. Şimdi düşününce hani Galatasaray'a bakınca diyorum ki Ozi haklı değilsin. Ama Fener'e bakıyorum haklısın. Yani mesela işte onu da az önce de konuştuk. Yusuf çok iyi oynarken bir anda oynamaya başladı. Ondan sonra Çağlar sakatlık yaşadı, döndü, iyi döndü ama gene şu anda bir oynuyor bir oynamıyor.
Evet. Abi İrfan'ı, İrfan'ı hiç hiç yani sezon başından beri İrfan'ı yeme şeyi gibi görüyorum ben.
İrfan hiç oynamıyor.
Anladın mı? Hani bak oynamadı altmışta çıkarayım oynadığı maç. Anladın mı? Hani hiç İrfan'ı ben oynatacağım şeyini vermemişti zaten.
Vermedi. Ya işte bu bu şeylerde Ozi duygusal. Hani şey yabancı duygusal.
Duygusal değil. Yani yerlinin ya, yani ben iyinin oynamasını her zaman isterim.
Değişmesi gereken şeyler olduğuna inanıyor.
Abi yerli iyiyse de oynaması gerekiyor. Bu benim şeyim. Çünkü yerli genelde yine iyiyse oynamıyor.
Evet.
Anladın mı? Ama yabancı da olmuyor. Yabancı kötü olduğu halde oynuyor.
Buna katılıyorum.
İyi oldu mu zaten oynuyor.
Keşke diyorsun saha içinde böyle değişti.
Değişecekse böyle değişsin. Yoksa serbest bırak, ne olacak?
Yoksa yalandan değiştiriyor gibi oluyor diyorsun. O zaman doğru mu yanlış mı'nın bu bölümlükte sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.